Pinokyo 10. Bölüm. Kukla tiyatrosunda işler karışınca. Pinokyo tiyatro gösterisine küçük bir gecikmeyle gitmiş. Girdiğinde iki kukla Arlecchino ile Pulcinella aralarında şakacıktan atışıyorlarmış. Seyirciler de kahkaha üstüne kahkaha atıyormuş. Derken Arlecchino, "Gözlerime inanamıyorum, Pinokyo mu o yoksa?" demiş. Pulcinella, "Evet evet, gerçekten de Pinokyo" diye yanıt vermiş. Bir diğer kukla da, "Evet kesinlikle o" demiş. Ardından bütün kuklalar hep bir ağızdan "Evet evet o" demeye koyulmuşlar. "Pinokyo kardeşimiz, yaşa Pinokyo!" Bu tezahürat üzerine Pinokyo hemen kalkıp sahnede yerini almış. Kuklaların hepsi onun boynuna atılmış, şenlik yapmış. Hisli bir görüntüymüş. Ama oraya duygulanmaya değil eğlenmeye gelen seyirciler, "Gösteri istiyoruz, gösteri istiyoruz" diye bağırmaya koyulmuş. Seyircinin çabası boşunaymış. Kuklalar oyuna devam etmek yerine Pinokyo'yu omuzlarına alıp sahnede tur atmışlar. Hal bu olunca sahneye kuklacı gelmiş. Öyle iri yarıymış ki ona şöyle bir bakmakla bile korkarmış insan. Yere sarkan uzun, kapkara, bakımsız bir sakalı varmış. Ağzı fırın gibi geniş, gözleri ise ateş parçası gibiymiş. Elinde de kırbacı varmış. Kuklacı beklenmedik bir şekilde sahneye çıkınca çıt çıkmaz olmuş. Öyle bir sessizlik çökmüş ki sinek vızıldayacak olsa duyulurmuş. Zavallı kuklacıklar korkularından yaprak gibi titriyorlarmış. Kuklacı Pinokyo'nun önüne dikilerek, "Niye gelip oyunumu bozdun?" diye sormuş gürleyerek. "Saygıdeğer beyefendi, benim bir suçum yok, inanın ki," demiş Pinokyo eğilip büzülerek. "Seninle akşam hesaplaşacağız," diye tekrar gürlemiş adam. Gösteri bitip de akşam olunca kuklacı, "Gösteriyi berbat eden kuklayı getirin, onu cezalandıracağım," diye kükremiş. Arlecchino ile Pulcinella tereddüt etmişler. Pinokyo'yu kuklacıya götürmek istemiyorlarmış. Ama kuklacı öyle bir bakış atmış ki başka çareleri kalmamış. Pinokyo, "Babacığım, babacığım, kurtar beni!" diye yakarmış ama Geppetto yakarışlarını duymamış. O sırada evde gözlerini kapıya dikmiş, oğlunun yolunu gözlüyormuş.